Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, sesini kısayım. Ha evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bazı serverların IP'sini vereceğim arkadaşlar. Şimdi Game Türk arkadaşlar. Bakın isterseniz. Play Game Türk MC play.gameturkmc.com arkadaşlar. Buna gireceksiniz ama üye olmanız gerekiyor arkadaşlar buna. Gamer MC Gamer Zone. Buna üye olmanıza hiç gerek yok. Wal-craft.eu 2.255.65'e girebilirsiniz arkadaşlar. Sonra Haze Servers diye bir yer var arkadaşlar. Bu da aynı şey. Premiumsuz arkadaşlar. Play.mc-haze.com arkadaşlar. Buna da girebilirsiniz. 1.9 ve 1.8'de geçerli. Arkadaşlar, bu çok güzel bir harita. Harita demişim. Server arkadaşlar. Craft Realms. Bir dakika arkadaşlar. mc.craftrealms.com. Muhteşem bir server arkadaşlar. Ben hep buna giriyorum. Efsane Craft var arkadaşlar. Buna da bakabilirsiniz. Efsanecraft.com. Buradan girebilirsiniz arkadaşlar. Sonra şu var arkadaşlar. Trg mc.trgamer.org var arkadaşlar. Buna da girebilirsiniz. Premiumsuz. Sonra arkadaşlar benim siz önceden demişim. Benim çektiğim şu an Minecraft Skywars, Egg Wars falan MCV Network arkadaşlar. Bu da çok güzel. Aynı şey gibi. Daha deminki gibi Play Minecraft World.nl 2.255.65'e girerek buna da girebilirsiniz. Ve çoğu kişimizin bildiği omegacraft.cl arkadaşlar. Buna da girebilirsiniz. Ve son olarak da çok güzel bir haritamız, harita demişim. Çok güzel bir serverımız daha var. Bu da play.craftgaz.net öyle bir şey arkadaşlar. Buna da girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz arkadaşlar.